Herkese merhaba arkadaşlar, ben Dila, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle beraber CERN'ün lise öğrencileri için düzenlediği inanılmaz bir yaz programını inceleyeceğiz. Tam yaz programı demek de doğru değil aslında çünkü 5 ve 11 Ekim tarihleri arasında gerçekleşiyor ve son başvuru 25 Mayıs. Lütfen bunu unutmayın. Programın ana amacı dünya çapında seçtikleri 30 tane lise öğrencisini CERN'ün araştırma laboratuvarına getirerek aslında birbirleriyle tanışmalarını sağlamak. Onları CERN'deki bilim insanlarıyla tanıştırmak ve bu süreç içerisinde aslında bilime katkıda bulunmalarına destek olmak olarak geçiyor. Ve isterseniz birazcık başvuru şartlarını inceleyelim şimdi. Öncelikle kimler başvurabilir diye spesifik olarak belirtmişler. 16 yaşını doldurmuş olmanız ya da 16 yaşında olmanız gerekiyor. Ve burada şöyle bir kısım eklemişler. Eğer 25 Mayıs sonrasında 16 yaşına giriyorsanız maalesef ki programa başvuramıyorsunuz. Yani başvurduğunuz süreç boyunca 16 yaşında olmanız gerekiyor. Bunun yanı sıra en önemli noktasına geliyoruz şimdi programla ilgili. CERN ve Solvay'ın kendi web sitelerinde verdikleri ve bunu da linkini aşağı koyacağım, bir online fizik kursu var. Daha doğrusu online fizik kursu videoları. Sizin bunlardan en azından 3'ünü tamamlayıp bir sertifika almış olmanız gerekiyor bu sistemden. Sisteme kayıt oluyorsunuz ki zaten hepsinin detaylarını aşağıya vereceğim zaten. Bu sertifikayı aldıktan sonrasında programa başvurmak için olan web sitesine giriş yapabiliyorsunuz ve oradan da bilgilerinizi doldurabiliyorsunuz. Peki bu bilgiler neler aslında sizden istedikleri? Bir saniye, şuraya not almış, kusura bakmayın. Evet. Öncelikle okul bilgileriniz. Okul bilgileriniz dediğimiz şeyler ise transkriptiniz, yani aslında karneleriniz diyebiliriz. Bunların İngilizce ya da kendi dilinizde olup olmadığı ile ilgili bir spesifik bir şey belirtmemişler. Ama zaten bunu E-Devlet üstünden İngilizceye çevirebiliyorsunuz. Ya da en kötü kendiniz de çevirebilirsiniz ama okulunuzdan bunu İngilizce olarak almak daha faydalı olacaktır sizin için. Diğeri okulunuzdaki bir öğretmeninizden bir tavsiye mektubu. Programın ana amacı daha çok fizik ve matematik üzerine ağırlık verdiği için bu öğretmenlerinizden almanız daha faydalı olabilir ya da fen bilgileri öğretmeninizden. Lisedeyken bir saniye, evet. <laughs> Fizik, kimya, biyoloji olarak ayrılıyor. Bir anda kafam çok ortaokula gitti fen bilgileri deyince, kusura bakmayın. Bunun sonrasında sizden bir dakikalık kendinizi tanıdığınız bir video istiyorlar İngilizce olarak ve programın tüm devamı da İngilizce olarak devam ediyor. Lütfen bunu unutmayın. İngilizcenizin iyi olması lazım. Ve bunun dışında da aslında bir motivasyon mektubu yazmanız gerekiyor. Web sitenin ben kendisine maalesef ki giriş yapamadım çünkü programların önce sertifika kısımlarını tamamlaman gerekiyordu başvurmak için dediğim gibi. Ama benim bunu yapacak vaktim yok çünkü şu an sınav haftamdayım. O yüzden direkt web sitelerine verilen bilgilere göre size bunları geçiriyorum. Ve zaten hani başvuru sitesinde linkini aşağıya koyacağım için oradan bakabilirsiniz, hiç merak etmeyin. Programın bir ücreti yok. Bunu da kesinlikle belirtelim. Ne sertifika programını tamamlamak için para ödüyorsunuz ne de programa başvurmak için. Hiçbir şekilde bir başvuru ücreti ya da katılım ücreti yok. Ama şöyle belirttikleri bir şey var. Program size tamamıyla konaklamayı, yeme içmeyi oradaki ve genel tüm giderlerinizi karşılıyor. Ama seyahat için bir ödeme yapmadıklarını belirtiyorlar. Ama şöyle bir kısım da var. Belli başlı seçilen öğrenciler için belli bir funding, yani belli bir burs seçeneği olabilir uçak biletleri için. Bunu lütfen bilin. Vizeyle ilgili de değindikleri bir kısım yoktu. Ama zaten dediğim gibi Ekim'de olacağı için zaten programın sonuçları 1 Temmuz'da açıklanıyormuş. Temmuz'dan itibaren İsviçre'ye bence uygun fiyatlı gidiş dönüş uçak bileti bulabilirsiniz. Çünkü konaklamayı, yolu, karşılamayı ve genel kalan her şeyi karşıladıkları için aslında size sadece uçak bileti kısmı kalıyor ki bunu da eğer zaten ödeyemeyecek durumdaysanız ve seçilirseniz kuruma aslında bir noktada anlatabiliyorsunuz ve size burs verme seçenekleri oluyor.
Gene hızlı konuştuğumu hissediyorum şu an, <laughs> kusura bakmayın. Ama program aslında kısaca bu şekilde. Seçildiğiniz zaman başta da dediğim gibi bilim deneylerine katılıyorsunuz, CERN laboratuvarlarını ziyaret etme şansınız oluyor ve CERN'ün kendi kampüsünde kalıyorsunuz. Bilmeyenleriniz için ben CERN'ün şu an Administration Student programına başvurdum ve dönüş bekliyorum. Ve eğer seçilirsem ben de yazın CERN'ün kendi içerisindeki kampüste kalacağım ve CERN ofisinde çalışma fırsatım olacak. Umarım olur, bakalım. Çünkü Mayıs sonu diyorlardı. Ama CERN'ün içinde kendi lojmanları var yani. Bu yüzden içten bir bilgi <laughs> veriyorum size. Biliyorum yani içeriği. Gerçekten çok güzel videolarını izledim bir sürü, hani inanılmaz bir ne diyeyim, öğrenci merkezi gerçekten. Yani içinde kaldıkları o yurtlar çok güzel. Aynı zamanda bilim insanlarıyla seminerler ve soru cevaplar yapma şansınız oluyor. Bilim kariyerine dair ilham alacağınız konuşmalar dinleyebiliyorsunuz ve aynı zamanda bu bir noktada özgeçmişinize de yansıyacağı ve oradaki aslında hem akademisyenlerle hem de bilim insanlarıyla tanışacağınız için onlardan tavsiye mektubu almanız açısından da ileride çok faydalı olabilir sizin için. Hem Türkiye'deki üniversitelerde devam etmek istiyorsanız araştırmalara katılmak için hem de yurt dışındaki üniversitelere başvuruyorsanız. Ve son olarak aslında bence en önemlilerinden bir tanesi de farklı kültürlerden yaşıtlarınızla tanışıyorsunuz. Yani 30 tane dünyanın farklı yerinden lise öğrencisinin bence bir arada olması gerçekten kulağa çok eğlenceli geliyor. Ve bir yurtta kalacağınız ve CERN'de bir yurtta kalacağınız düşünüldüğünde. Ve program aslında kısaca böyle. Umarım ki iyi anlatabilmişimdir. Tüm detayları zaten açıklamaya gene koyacağım. Web siteleriyle, e-mail'le ve geri kalan tüm bilgilerle. Videoda belki biraz fazla hızlı konuştuysam tekrardan kusura bakmayın lütfen. Sınav haftam sonrası, yani şu an itibariyle 4 gün kaldı son sınavım ve sonrasında gidiyorum. O yüzden bu aslında bu arka planı gördüğünüz son video olacak. Çünkü yurt odamı boşaltıyorum. Bundan sonraki video kampüsümü gösterdiğim bir video olacak. Bunu nedense çekmedim bu kanalı kuralı bir yıl olmasına rağmen. Size odamı göstereceğim. Odamdaki sevdiğim eşyaları göstereceğim. Çünkü ben kesinlikle bir, tam ne deniyor ona bilmiyorum, bir istifçiyim <laughs> maalesef ki. Ama ilginç eşyalarım da var. Çoğu arkadaşım bunu söylüyor. O yüzden size birazcık odamı ve sevdiğim eşyaları göstermek istiyorum. Aynı zamanda kaldığım yurdu, yurdun içindeki yemekhaneyi, spor salonunu, çamaşırhaneyi gibi kısımları da göstereceğim. Ve genel kampüsümün içindeki sınıfları, laboratuvarları, kütüphaneyi, kafeleri ve genel kampüsün aslında doğasını göstermek istiyorum size. Umarım ki o video da hoşunuza gider ve umarım ki bu video da hoşunuza gitmiştir. Bu gibi eğitim videoları için lütfen takipte kalmayı unutmayın. Bana olan sorularınızı aşağıdaki sosyal medya hesaplarımdan ya da yorumlardan yazabilirsiniz. Yaz dönemine girince yaz için çok farklı planlarım var. Üniversite kampüsleri gezmeye devam edeceğiz. Bir tanesi var ki bu Türkiye dışında bir kampüs olacak ve bence YouTube Türkiye'de eğitim içerikleri yapan insanlar içinde bu ülkedeki üniversite kampüslerini gezen biri bence çok az vardır. Biri vardır eminim ki ama çok az vardır. O yüzden lütfen sabırsızlıkla bekleyin. Benim çocukluk hayallerimden bir tanesi aslında gerçekleşecek oraya giderek. Ama kısaca böyle. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.